Evet. Elektrik santralimiz bu. Bunları hep hurdadan, bu yedek efendim e, araba jantı efendim borudan kestim bu şekilde bu şekilde yaptım. Efendim e, bunun bu dinamoyu efendim e, Antalya Kepez e, Ziya Güneyi Beyefendi'den getirttim. O gönderdi bana sağ olsun. Efendim buradan aküye e, aküye veriyoruz. Bakın şu anda on üç nokta on üç nokta on elektrik üretiyor şu anda. Bu aküyle depo alıyorum ve buradan işte evlere veriyorum. Şu anda altı tane ampul yakıyorum. Ee, led, led ampul büyük. Efendim bu şekilde devam ediyor. Şeyimiz bu. He, suyu bunun devrini nasıl ayarlıyorum? Su fiskiyelerinden ayarlıyorum. Mesela beş milim, altı milim, sekiz milim suyun çokluğuna göre. He, oradan e, e, daha fazla suda şey vere, hız verebiliyorum. Şu anda e, şu anda bakın güç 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 e, efendim e, şeyi durduruyorum. Dinamoyu durduruyorum. Bakın bu lastik, bunun kayışı.